Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. UEFA Şampiyonlar Ligi yarı final ilk maçında Bayern Münih'in konuğu Real Madrid. Bu dev maç başlıyor. Bayern Münih mi Real Madrid mi, bakalım hangi takım finalist olacak? Evet, kupa görüntüde, yarı finaldeyiz arkadaşlar.
Both teams have made it this far in the Champions League, but there is one more significant hurdle to clear, and that is the semi-final hurdle.
Şampiyonlar Ligi öncesi taraftarlar stada giriş yaptılar.
Who's going to make it? It's Bayern.
Görüntüde taraftarlar var.
They take on Real Madrid, and it's coming up next on EA TV.
Ve kupa ekranda.
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
Düdük geldi, mücadeleye Real Madrid takımı başlıyor.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner.
Rodrigo'nun vuruşuyla. Bellingham. Arda Güler.
And tonight we've got the semi-final of the Champions League coming up for you.
Arda'nın pası geçmedi.
It is Bayern Munich, and they take on Real Madrid.
Harry Kane.
Well, Derek, it could be cagey and it could be tight, but we've got some of the best players on view here, and they'll want to show just how good they really are.
Mane, Sane.
I can't wait for this tight start.
Kane vurdu, kaleci Courtois.
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Korner. Mendy dışarı gönderdi.
Corner for Bayern then.
Korner. Köşe vuruşu kullanacak Bayern Münih. Paslaşarak kullandı.
Keen to take it short here. And that is goalkeeping right out of the top drawer.
Kaleci Courtois.
It's absolutely remarkable.
Bir korner daha.
His reflexes were brilliant there.
Orta içeriye.
He's driven in the corner.
Bir vuruş direkten.
And it will be a free kick to Real Madrid.
Faul.
And Stuart, there's good reason to believe that Harry Kane's incisive presence could represent the difference today.
Harry Kane görüntüde. Bayern Münih'te.
Well, he's one of those players you want the ball to go to. He's such an exciting player, and most importantly, he's very effective, as his goal-scoring record tells us.
Frikik kullanacak Real Madrid. Courtois'la. Uzun bir top. Rodrigo.
Foul, but advantage Bayern.
Pas hatası.
Mistake from the keeper, will be punished.
Neuer'den.
Pavlovic.
Kroos giremedi araya. Kroos girdi araya, kaptı topu.
Strong but fair tackle.
Verdi topu Bellingham'a. Bellingham'ın ara pası.
Trying to open up the defence.
Rodrigo kaleci. Korner.
Manuel Neuer get there.
Neuer. Ancelotti görüntüde, Real Madrid teknik direktörü. La Liga'da Real Madrid lider. Şampiyonlar Ligi'nde de kupayı almak istiyor takım.
Corner kick delivery from Toni Kroos.
Bir vuruş dışarıya.
Well, trying to direct a volley on target is never easy, but it wasn't great, was it?
Vinicius Junior. Mükemmel bir voley.
Well, not the connection he was looking for. It's well wide in the end.
Vinicius Junior'dan.
Well, Ancelotti's disappointed, but they are in the ascendancy here. Can they now go and take the lead?
Arda Güler de ilk 11'de bugün.
Pavlovic.
Girdi araya, kaptı Bellingham.
Real Madrid have it back now.
Bellingham pası geçmedi. Kane, Harry Kane. Pas hatası. Harry Kane aldı topu tekrar.
Leon Goretzka.
Goretzka'nın pası geçmedi.
Well, he's given us away.
Carvajal. Girdi araya Arda Güler. Pası
This might be the perfect counter-attacking opportunity.
Rodrigo ile geliyor Real Madrid. Rodrigo girdi içeriye.
Can they profit from this?
Rodrigo geçemedi rakibini.
A wonderful intervention. Eric Dier. Goretzka has it now.
Goretzka. Sane. Harry Kane.
It's with Kingsley Coman.
Coman. Coman girdi. Coman ve gol. Coman'ın golü. Bayern Münih 1-0 öne geçiyor Coman'la. Coman gol atıyor.
Well, just look at this again. He's so hard to knock off the ball once he gets going. Of course the defending could be better, but that's a great individual goal.
Arda Güler pası.
Rudiger.
Rudiger. Müthiş paslaşmalar. Vinicius Junior gidemedi. Rudiger pası.
Really inventive stuff from Real here.
Müthiş bir pas. Sağ kanattan geliyor Real Madrid, ortası içeri.
Plenty of players waiting in the middle. And thumped away.
Defans uzaklaştı topu. Tak devam ediyor.
That's a foul, and it will be a potentially dangerous free kick.
Faul. Free kullanacak Real Madrid. Hakem adımlarını saydı ve barajın yerini belirliyor. Çizgiyi çekti. İşaret geldi. Vuruş dışarıya.
Well, far from the perfect effort, you've got to say.
Kroos. Toni Kroos.
Well, he's got that all wrong, hasn't he? That's a terrible effort.
Hazard'la dışarıya gitti top. Toni Kroos'un şutu.
And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Girdi araya, kaptı Vuruş.
He must favour the cross.
Orta içeriye bir vuruş.
Is it going to be?
Mükemmel bir gol. Vinicius Junior. Harika bir gol attı. Beraberliği yakaladı ilk yarıda. Vinicius Junior'dan olağanüstü bir gol.
Well, here's the replay, and it all starts with the delivery into the box, just begging someone to get on the end of it, and the finish is Really well taken because he judges the flight of the ball, uses the right technique, and then makes such good contact.
Real Madrid eşitliği yakalıyor. Müthiş bir gol. Döndü vurdu, gol oldu.
That's a clever goal.
Uf. Yine deliğinden adeta. Vinicius Junior'un golü. 1-1. Ve ilk yarı sona erdi.
And the whistle is sounded for half-time in this game.
İlk yarının son dakikalarında geldi gol. İkinci yarı birazdan başlayacak. İkinci yarıya Bayern Münih takım başlıyor. Harry Kane.
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how the second half pans out.
Goretzka. Döndü sağ kanada. Pas hatası Tchouaméni.
And he might be through here.
Müthiş bir ara pası. Vinicius. Ah, Junior Vinicius yanlış yere pas.
A genuine opportunity, but it was squandered. Goal kick.
Out. Kaleci atışını kullanacak. Neuer.
De Ligt.
De Ligt.
Harry Kane.
Kane, Harry Kane. Harry Kane. Harry Kane vurdu Courtois.
Commanding goalkeeping.
Kaleci Courtois hemen oyunu başlattı. Vinicius Junior. Vinicius Junior. Press. Toni Kroos.
Leon Goretzka.
Goretzka pas hatası.
A textbook interception.
Carvajal. Arda Güler demedi. Bellingham girdi araya, verdi pasını.
That's a good-looking ball. Can he put it away?
Rodrigo vurdu kaleci.
Tremendous save.
Well, I have to say, that's a magnificent piece of goalkeeping.
Korner, köşe vuruşu kullanacak.
That's a great stop.
Arda Güler'i çıkaracak ama çıkartmayacağım ya. Ancelotti futbolcusuna direktiflerini veriyor. Şimdi köşe vuruşu kullanacak Real Madrid.
Kroos with the corner.
Bir korner daha.
Well, the last touch came off the defender, so a corner now.
Bakalım kimi çıkartıyor? Sefer Toni Kroos çıkarıyor. Toni Kroos, Luka Modric değişikliği yapsın abi.
Substitution for Real Madrid.
Toni Kroos yerini Luka Modric'e bırakacak. Luka Modric oyunda. Real Madrid'de ilk oyuncu değişikliği.
Luka Modric with the corner. And the danger's still on.
Orta geldi. Luka Modric'ten pas hatası.
Bayern regaining possession here.
Sané.
And Bellingham
Bellingham arapası müthiş kaleci.
The keeper made it look routine.
Neuer korner.
It was anything but.
Gene Arda Güler'i çıkaracak ama çıkartmayacak.
Good opportunity here for Real Madrid to take the lead. Corner.
Vinicius Junior. Kaleci Neuer son anda. Köşe vuruş kullanıyor Luka Modric ile Real Madrid.
And in by Luka Modric.
Bir vuruş. Gene kaleci.
Position to prevent another goal from him.
Korner.
Well, it's a massive threat. That really could have been his second goal there.
Bir oyuncu değişikliği daha. Vinicius Junior çıkıyor. Joselu giriyor. Joselu. Joselu oyunda. Toni Kroos.
A corner from Modric.
Pardon, Luka Modric. Pardon, ne Toni Kroos? Toni Kroos çıkmıştı.
Increasing the pressure, another corner it is.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Ekranda şey, mouse ne alaka ya? Kaleci Neuer, korner. Luka Modric köşe vuruşunu kullanıyor.
Who can he pick out?
Orta geldi. Tchouaméni. Ortası içeri.
Whipped into the box.
Vuruş ve gol!
So well!
Gol, gol, gol!
A goal of the highest class!
Real Madrid
Fantastic technique!
2-1 öne geçiyor. Joselu. Joselu oyuna yeni girdi. Golünü attı. Adeta teknik direktör hamlesi diyebiliriz bu değişikliğe.
Well, here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
Vinicius Junior çıktı.
Perfectly placed, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Yerine giren 14 numaralı Joselu golünü attı.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance. Well, you can understand Ancelotti's delight.
Müthiş gol.
That's a big moment for this match.
Ancelotti'nin maçı okuması adeta.
What a big moment in the dying embers.
Ancelotti'nin gol sevinci.
Will it prove decisive here? And Bayern finding space on the flank.
Bayern Münih atakta. Sağ kanattan geliyor. Coman'la. Pası geriye.
They might not get too many more opportunities. Bayern have got to be positive.
Şimdi girdi araya, kaptı topu. Döndü Tchouaméni. Pas hatası Harry Kane.
Disappointing pass. Effort from long distance.
Harry Kane vurdu Courtois.
That's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Carvajal.
They are using width to good effect.
Arda Güler. Arda'nın ortası.
Now delivering that deep cross.
Bir vuruş kaleci.
Super header. It looked as though it might be going in.
Korner.
Bayern will change personnel now.
Bayern Münih'te bir oyuncu değişikliği var. <clears throat> Ve Real Madrid'in oyuncu değişikliği. Camavinga oyunda. Rodrigo çıktı galiba. Evet, Rodrigo Camavinga değişikliği.
Ben çiftlikte çalışıyorum.
Who can they pick out?
Orta geldi. Defans girdi araya. Şimdi kontra atak şansı.
Well, what a dramatic finish we could have here.
Allah büyüktür. Bakalım.
These Bayern fans are certainly ramping up the atmosphere now.
Mendy. Girdi araya, kaptı topu. Ara pası müthiş.
And he's made headway.
Bir vuruş ve gol. Camavinga mı?
And that might be the goal that
3-1 öne geçiyor. Rodrigo.
now, surely.
Rodrigo'nun golü. Real Madrid 3-1 önde. Takım arkadaşları yedek kulübesi adeta oyuncunun yanına koştu. Golün sevincini yaşıyorlar. Bayern Münih taraftarı üzgün.
Well, he wasn't going to waste this chance.
Real Madrid 3-1 önde.
1v1 against the keeper, and he slots it away with great confidence. That's a good finish.
Rodrigo'nun golü. Rodrigo.
No shortage of goals in this match. 3-1.
Ve 90 dakika sona eriyor. Arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
That's a performance.
Kanala abone olmayı unutmayın.
They were sharp in attack, they passed it.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.